Herkese merhaba, ben Atohan. Bugün sizlere 320 günde nasıl T5 açtım bundan bahsedeceğim. Öncelikle söyleyeyim, evet VIP puanım epey kötü. Takip etmem gereken iki yol vardı. Ben diğerini seçtim. O yüzden VIP puanım epey kötü durumda. Bazen yorumlarda görüyorum oyunu bilen arkadaşlar. VIP'si 10 olan adamdan ben tavsiye almam. Çok ön yargılı bir yaklaşım. Bunun zaten bir yanlış olduğunu ben biliyorum. Şimdi eğer ki siz free to play bir oyuncuysanız yapmanız gereken en önemli şey oyunu aktif olarak oynamak. 2023'ün sonlarına doğru gelen 2023 rok yıllığını bir inceleyelim. Yıllık açılırken siz de videoya like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlerseniz beni gerçekten çok desteklemiş olursunuz. Oyuna 2023 yılının ikinci ayında başlamışım. Roma ile başlamışım. Tabii oyunu bilmiyorum. Ardından 200 gün boyunca oyunu oynamışım. Bildiğim kadarıyla bu ayın ikisinden sonraki 200 günü bize gösteriyor. Yani 120 günlük süreci göstermeyecek. 200 gün boyunca 1981 saat bu oyunu oynamışım. Nasıl? Arkadaşlar ben bilgisayara oturuyorum. Benim genelde işlerim bilgisayar üzerinde oluyor. Bilgisayara oturduktan sonra altta bunu açıyorum. Bakıyorum sürekli farm hesaplarım, farmlarım ne olmuş? Farm hesaplarım ne durumda? Çiftçilerim geri gelmiş mi? AP puanım birikmiş mi? Bunları sürekli kontrol ediyorum. Bunları kontrol ettiğim için hesap sürekli olarak hareket ediyor. Sanki botmuş gibi oynuyorum oyunu. İşte bu süre içerisinde 12.491 barbar öldürmüşüm. Muhafızlara çok katılmadım. Ardından 357k cevher biriktirmiş ve harcamışım. Tabi dediğim gibi ben bu oyuna başladığım zaman oyunu iyi bilmediğim için cevherlerimi çok kötü harcadım. Ya bakıyordum bir tane altın anahtar var 600'e düşmüş. Oo hemen yapıştırayım diyordum. Yapıştırıyordum. 4456 kez kaynak noktalarına gitmişim. Bu kadar kaynak biriktirmişim. Bu kadarını da gücümü arttırmak için kullanmışım. Gelişimle ilgili daha fazla bir şey yok zaten rok yıllığımızda. Aktiflikten kastım şu. Geliyorum buradaki etkinliklere bakıyorum. Neler gelmiş. Mesela bugün Altın Krallık geldi. Lanet olsun bu etkinliğe. Ben bu etkinliği beceremiyorum. Varsa bilen lütfen yazsın. Ufak tefek taktikler olur vesaire olur. Ben bunu bir kere bitirebildim. Varsa engin bilgileriniz benimle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim bu konu hakkında. Hatta ben bir ara şunu da düşündüm. Acaba bir yayın mı açsam bununla ilgili? Hani bilen birisi gelir de yardım eder. Yani o kadar çaresizim bu konuda. Çünkü efsanevi bir ekipman basmak istiyorum. Yani bunu hala basamadım. Bunu daha yeni alabildim. Battle Pass'ten aldım bunu. Fakat cevherim az. Hani şuradaki cevheri, demir cevherini alabilmek, biraz daha biriktirmek için o etkinliği yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Sonra geliyorum. Bakıyorum buradaki etkinliklere. Bunları yapıyorum. Bunları kontrol ediyorum. Henüz kontrol etmedim, yapmadım da. Zaten inşa gücünü arttır. Şu seviyede zor. Çünkü 2K cevher harcamanız lazım. Şu anda bu hesabın zaten VIP'si düşük olduğu için cevherleri harcayamam. Geliyorum, onları yapıyorum. Günlük buradaki etkinlikleri bitiriyorum. Günlük burada kayıp kanyonum var, gün batımı kanyonum var. Onları yapıyorum. Eğer KVK'daysam Fetih Savaşı bölümüne bakıyorum. Yeni etkinlik ne gelmiş? Mesela şu anda kıtaların gücünü arttırma var. 5-6 gün önce de hatırladığım kadarıyla asker öldürme vardı.
Mesela KVK 3'te 2 gün boyunca barbar kalelerini öldür görevi vardı. Tabi sıralamalı ve ödüllü bir görevdi bu. Ben o görevde mesela ikinci olmuştum. Küçücük boyumla. Şimdi siz bu oyunu oynuyorsanız, free to play de olsanız, free to play olmasanız, oyuna binlerce lira, on binlerce lira yatırıyor da olsanız, ilerlemeniz gereken, izlemeniz gereken iki farklı yol var. Birincisi, cevherlerini VIP'ye yatırmak. VIP'ni mesela 14 yaptığın zaman her gün 3 tane komutan kafası alıyorsun. 10 yapmaya başladığında, 10 yaptığında bir kafa almaya başlıyorsun. Sonra 1, sonra 2, sonra yine 2 ve sonra yine 3. Ya VIP'ne yatırım yaparsın ya da ben T5 açmak istiyorum benim gibi diyorsan da benim komutanlarım da iyi bir seviyede, tesisatım, ekipmanım da meh diyebileceğimiz bir durumda diyorsan, mesela benim tesisatım mükemmel. Ekipmanlarım o kadar iyi değil ama tesisatımın mükemmel olduğunu düşünüyorum. Arkasına da bunun kimi koyuyoruz? Bu abiyi koyuyoruz. Bunların ikisini 5, 5, 5, 1 yaptım. Çünkü hesapta bildiğiniz gibi birkaç tane hatam var. Benim komutanlarım okey diyorsanız T5'inizi açabilirsiniz. Şimdi T5'i açmak ne kadar mantıklı? T5'i açmak sağlam bir komutanınız yoksa mantıklı değil. Benimki bir heves. Ben açtım. Pişman olacak mıyım? Göreceğiz, bakacağız. Fakat ben bu T5'i KVK 5'te belki kullanırım, belki kullanmam. Ben şu an KVK 4'teyim. 4. sezondayım. Zorunlu oynadığımız Fetih sezonunun Kahraman Marşı'ndayım henüz. Çünkü bunlar öldüğü zaman senden çılgınlar gibi kaynak istiyor. Şu anda zaten KVK 4'teyiz. Fakat 400k ağır yaralım var hastanede. 400k ağır yaralıyı nerede yaptım biliyor musunuz? Sadece ufak bir antik kalıntı savaşında. Dediğim gibi iki yol izlemeniz lazım. Birincisi VIP arttırmak, diğeri Hisar'ı 25'lemek. Ben neden bunu yaptım? Çünkü Hisar'ı 25'lediğiniz zaman buradaki bazı araştırmaları %25'e kadar çıkartıyorsunuz. Ben bunların biraz cazibesine kapıldım. T5 hedefine kapıldım ve açtım. Pişman mıyım? Değilim. En azından aklıma koyduğum bir şey yaptım. Yeni hesabımda bunu yapar mıyım? Hayır, yapmam. Yeni açtığım, biliyorsunuz ben bir jump düzenlemiştim. Şuradan size de göstereyim. 3388'deki hesabım 2 milyon olmasına rağmen VIP'si 9. Yani o hesapta da öyle bir yol izleyeceğim. Benim size nacizane tavsiyem, olabildiğince oyunda aktif olun. Oyunu aktif bir şekilde oynayın. Yapılan her etkinliğe katılın. Mesela eskiden bu çalışmıyordu. Bakalım var mı düzenlenen bir etkinlik? İndiriyoruz. Yok. Çünkü etkinlik yok. Bak mesela burada 7. seviye kapılar açılacakmış. Bunları biraz kontrol edin. Bunlara katılın. Mesela İpek Yolu geliyor. Katılın. İpek Yolu kaçırmayın. Karuak bosslar geliyor. Karuak bossları neden kaçırırsınız? Eğer gözüküyorsa göstereceğim size Karuak bossları. Bakın Karuak bosslar gelmiş mesela. Çılgınlar gibi ödül almışız. Deliler gibi ödül kazanmışım. Bunları kaçırmayın. Osiris kaçırmayın. Başvurun.
Mesela ana klanda sizi almıyorlardır. Ana klan çünkü bakın bizim ana klanımız çok güçlü. Beni alıyorlar tabii çünkü aktif oldum ve katılacağımı biliyorlar. Ben burada 93. sıradayım ama oradaki ilk 30'a girebiliyorum. Siz giremiyorsanız alt klanlara başvurun. Diğer klanlara başvurun. Katılın. Bir şekilde girişken olun. Bu oyunda girişken olmazsanız, oynayan kişiler tarafından bilinmezseniz en güçlü valide kazanamazsınız. En güçlü valide sıralama da alamazsınız. Osiris'e de katılamazsınız. Buradaki birlik seferberliğine de katılamazsınız. Hiçbir şeye katılamazsınız. Hesabınızı geliştiremezsiniz. Benim bir arkadaşım vardı. Beraber oynuyorduk. Güç yarışında yarışıyorduk. Hatta benden öndeydi. Hatta benden de güçlüydü. Ama bir işleri çıktı. Bir şeyler oldu. KVK 1'in yarısını kaçırdı. 2'nin başını kaçırdı. Sonra ben 46 milyon oldum. Şu anda aslında bunları da şey yaparsak 47'yi görürüm ya da 48'i bilmiyorum ama çok da mühim değil. O şu anda 33 milyon. Öyle bir durum var. Aktif olan inaktif olandan daha hızlı gelişiyor bu oyunda. Eğer para yatırma işin içine girmezse. Oyuna ben ayda 150 lira harcarım da diyorsanız alabileceğiniz en mantıklı şey bu arkadaşlar. Alın. Neden almayasınız? Bakın burada ne güzel ödüller veriyor. Keza aynı şekilde burada da bedavalardan güzel ödüller alabiliyorsunuz. Buraya verdiğiniz para size katıyla oyun içerisinde dönüyor zaten. Ya da benim 350 liram var diyorsanız burada bir yerde belediye binanızı yükselttikçe cevher veren bir yer var. Onu alın. Almak zorunda mısınız? Hayır. Benim yolumu izleseniz T5'i ne zaman açarsınız? 320 günde açabilirsiniz. Çünkü ben oyuna başladığımda ilk zamanlarda 90 günde çok kötü bir krallıktaydım. Altın sandık falan öyle bir şey yoktu. Bilmiyorum yani altın sandık nedir bilmiyorum. Bana mesaj gelirdi. Kralımız vardı o zaman, Ruslardı. Rus derdi ki Atohan altın sandık çekeceğim gel klana. Çekerdi iki tane altın sandık. Oha neymiş lan bu derdik. Yani o yüzden siz yeni başladıysanız, güzel bir krallıktaysanız 320 günde free to play bir oyuncu olarak rahat rahat T5'inizi açabilirsiniz. Hadi bu 350 olsun ya da hadi bu 400 olsun, VIP'nin 14 olsun. Fark etmez. Zaten Barbar Kalesi bir şekilde birikiyor. Bakın ben Hisar'ımı 25 yaptım ve üzerine kitapları da hep sattım. Hala birikir kitaplar. 75 tane kitap olmuş. Ve Barbar Kalelerine katılmıyorum. Bir ufak bir görev vardı. 20 tane mi 15 tane mi ne Barbar Kalesi'ne katıldım. Belki ondan kalmıştır. Belki o bile değildir. Benim burada bir şeyim de varmış ama market boş. <laughs> Yani bir şekilde Hisar'dan gelen, Hisar'ı yükseltmeye yarayan kitap bir şekilde birikiyor. Siz VIP'nize odaklanıp 350-370 günde sağlam bir komutan ve sağlam bir orduyla çok güzel işler başarabilirsiniz. Ha bir de şanslısınızdır. Mesela şanslı olan arkadaşlarım göğüslüğü çıkarmışlar. Ben Battle Pass'te var diye direkt Battle Pass'i aldım, fullledim. Hatta gördüğünüz gibi bitmesine 4 gün var fakat ben 54 levelim. Hani atladığım bir tane görev yok o göğüslüğü almak için. Hani bunu atlamışım, gerek kalmamış. Bir de bu yeni geldi, ona da gerek kalmamış. Ama yapmanız gerekiyor. Bu oyunu oynamak istiyorsanız, bu oyundan çok zevk almak istiyorsanız ya güzel bir ortamımız olacak Discord'da ya da aktif olarak oynayıp sizden biraz daha aktif olanları tokatlayacaksınız. Olay bundan ibaret. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın, hoşça kalın. Bay bay.